Verir tüm yaşananlar sonunda doğru karar alınmalı. Hatırla açılan odaları oynarken açılan haritaları tanıdık sensin odaları barıştıracak. Egoistlerin sonunu getirecek sensin tanıdık. Ey tanıdık! Düşün bitsin artık bu düşün, hataları varsa dünün düzeltmesi de vardır bugünün tam bitti derken geri dönersin, canını feda edip savaşa girersin. Tanıdıksın sen. Savaşları bitirirsin. Tüm dünyaya barışı getirirsin.
Just one more time before I go, I'll let you know that all this time I've been afraid, wouldn't let it show.